Hı? Şöyle aldık bunu da. Öyle bir alıyorsunuz ki çıtır çıtır böyle. Arkadaşlar elinize sağlık. Özlediğimiz o toprağın kokusunu hissetmek var ya. İşte bunu da tam hissediyorsunuz. Patlıcanlarımız daha olacak. Evet, olmuş patlıcanlar var ama. Açacağımız kent lokantalarında da aslında böyle daha organik ürünlerle desteklememiz çok iyi olacak. Evet, ürünlerimizi satmaya gidiyoruz şimdi halk büfelerde. Buradaki temel hedefimiz ucuz ve kaliteli ürünler. Afiyet olsun.